Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün rotamızı Ordu Aybastı bölgesine çevirdik. Yanımızda firma sahibimiz Emine Hanım var. Öncelikle sizleri tanıyarak başlayalım. Emine Hanım kimdir?
Emine Macaroğlu ben. yirmi yıldır bu sektörün içerisindeyim. Güzellik ve kuaför üzerine on yedi yıldır burada salonum var.
Bu firmada verdiğimiz faaliyetler tam olarak nelerdir?
Saç bakımı, kuaför bölümümüz, aynı zamanda güzellik ve estetisyenlik bölümümüz var. Lazer epilasyon dahi yapıyoruz. Tüm faaliyetlerimiz burada mevcut.
Güzelliğe dair her şey burada diyorsunuz.
Her şey burada.
İzleyenlerimiz sizlere nerelerden ulaşabilirler?
E, tüm sosyal medyadan ve iletişim numaralarımızdan ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederim keyifli sohbetiniz ve verdiğiniz bilgiler için.
Rica, rica ederim. Ben teşekkür ediyorum her şey için. Sağ olun.
Emine Hanım'la olan sohbetimizin sonuna geldik. Bugün sizlere Ordu'dan seslendik ama turumuz devam ediyor. Bizimle birlikte yeni sektörleri tanımaya devam etmek için takipte kalabilirsiniz.